Merhaba arkadaşlar, aşkıciiz kanalımın değerli izleyicileri kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kremel yapım imzasını taşıyan yine yayın hayatına tür şeyimizde devam eden sevilen dizimiz emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız kanalın hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. sizlerde de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemesiniz değerli izleyicilerim. Kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.